Hayat şartlarının zorluğundan yakınıyor muyuz? Yoksa alışkanlıklarımız bizi sınırlıyor mu? Evet, hayat şartları oldukça zor. Ancak bazen bu gerçekler kendi hatalarımızı örtmek için birer bahane haline geliyor. Sorunlara takılıp kalmak yerine hayatımızı değiştirecek adımlar atıyor muyuz? Düşünelim, günlük seçimlerimiz hayatımızı nasıl etkiliyor? Sabah hiçbir faydası olmayan televizyon programlarını izleyen biri varken, el işi yapıp internetten satarak ailesine katkı sağlayan bir başkası var. Kimileri yüksek ücretli bir kahveyle güne başlarken, kimileri aynı parayı biriktirerek geleceğini planlıyor. Bazıları sigara ve alkol için her ay binlerce lira harcarken, bir başkası aynı parayla çocuğunu bir kursa yazdırıyor veya geleceği için birikim yapıyor. Kimisi yüksek fiyatlarla son model telefon alırken, bir başkası daha düşük fiyatlı bir modelle işini görüyor ve aradaki farkı başka ihtiyaçlarına ayırıyor. Kimisi hayat bir gündür, o da bugündür diyerek hesapsızca harcama yaparken, bir başkası bireysel emeklilik sistemiyle geleceğini güvence altına alıyor. Bazıları saatlerce sosyal medyada vakit harcarken, bir başkası aynı telefonda dil öğreniyor ve bu sayede iş yerinde terfi alıyor. Kimisi çocuğunun bilgisayar başında vakit öldürmesine göz yumarken, kimisi onu sanayide ya da bir işte hayata hazırlamaya çalışıyor. Seçimlerimiz hayatımızı şekillendirir. Toplumun kalemi der ki, sorunlar her zaman var ama çözüm de bizim elimizde. Bahanelerle vakit kaybetmek yerine bugünden başlayarak hayatınızı değiştirecek adımlar atabilirsiniz. Küçük seçimler büyük farklar oluşturur. Unutmayın, harekete geçmek için bugünden daha iyi bir gün yok. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.